Merhabalar, M M A Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Mert Savcı. Bugün sizlerle birlikte gündemdeki haberleri değerlendireceğiz. Açıklamalara ve tabii ki de dediğimiz gibi haberlere bakacağız. Ee, isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım diyorum ve tabii ki de e, gündem videolarını soran arkadaşlar olmuş. Birkaç tane yazanları gördüm shorts videolarının altına. E, tabii ki de birazcık U F C'de vites düşürdüğü için yoğunluk yoktu. Biz de haberlerin biraz birikmesini bekledik. Ve şimdi bir video yapacağız ve şu anda konuşulan gündemdeki şeyleri sizler için değerlendireceğiz. Hep beraber konuşacağız arkadaşlar diyelim ve hemen videomuza geçelim. Evet, aslında geçtiğimiz hafta Conor McGregor çok aktifti, çok yoğundu. The Ultimate Fighter'ın ilk bölümüne de değineceğim. Ondan da bahsedeceğim tabii ki de. Ama ilk önce isterseniz Canelo Alvarez'le yaşadığı e, olaydan bahsedelim. Bir atışma yaşadılar. Yani Canelo Alvarez'le maç yapabileceğini ve maç yapmak istediğini söylemişti Conor McGregor. Eddie Hearn'le yan yana olduğu bir e, röportaj, bir sekans sırasında. Ve Canelo buna ithafen onu tek elle yenerim gibi bir şey söyledi Conor McGregor'a. Conor da Canelo seni küçük kızıl sosis seni ellerim olmadan yenerim bunu unutma gibi çok böyle bold, çok cesur bir açıklama yaptı. Ama tabii ki de yani bir boks maçında yani Conor McGregor bir iş adamı olarak yaklaşıyor bu işe büyük ihtimalle. Yani büyük ihtimal yani Canelo'nun yüzde doksan beş falan yenme olasılığı e, Conor McGregor'ı, bu çok açık ve net. Bunu zaten objektif olan herkes söyler diye düşünüyorum ki ben e, Türkiye M M A kitlesinde Conor'ın yenebileceğini vesaire gibi yorumlar gördüm. Arkadaşlar ben yani ufacık bu işten anlayan insanlar ne diyorlar bilmiyorum ama yani Canelo'nun, yani Conor'ın Canelo'yu yenme ihtimali bence yüzde beş falan olabilir, öyle söyleyeyim. Bana göre, yani benim kendi yorumum. Ee, bana göre öyle. Conor McGregor'dan devam edelim. Bare Knuckle Show'unda görünmüştü bildiğiniz gibi ve Bare Knuckle Show'unda kemeri alması, ringe girmesi, Mike Perry ile yüz yüze gelmesi bazı U F C yönetimindeki söz sahipleri tarafından rahatsızlık oluşturulduğu kulislerde konuşulan haberlerden biriydi. Peki Conor bununla ilgili ne dedi ona bakalım. Bare Knuckle F C Show'unda e, bulunduğum için U F C bana kızdı mı bilmiyorum. Kimse bana bir şey söylemedi. U F C'den öte bir şey yok ve hiçbir zaman da olmayacak. Benim için gerçek bu. Herhangi bir sorun olmadığına eminim diye söyledi. O da bu konuya bir açıklık getirdi. Çünkü gündemde konuşulan haberlerden biriydi o. Conor McGregor geri dönüşüyle ilgili de bir açıklama yaptı. Ondan da isterseniz bahsedelim. Sadece bir geri dönüş değil, dövüş sporlarındaki en büyük geri dönüş olacak. Bu adamın kafasını tekmeleyeceğim, Chandler'dan bahsediyor. O her yerde tekmelenmek için özel, özel olarak yaratılmış gibi ve ben de bunu hedefliyorum dedi. Kendimi oyuna geri vermenin zamanı geldi. Geri döndüğüm için heyecanlıyım. The Ultimate Fighter teklifini geri çeviremezdim diye de söyledi. The Ultimate Fighter'da bildiğiniz gibi otuz Mayıs'ta premierini yaptı. İlk bölüm yayınlandı. Conor'ın burada şöyle bir şey var. Yılda E, üç dört kere dövüşmeyi planlıyorum dedi. Bunu aslında belgeselinde de gördük. McGregor Forever'ı izleyenler görecek. Orada çok çetin, çok inatçı bir şekilde bunu istiyor. Fakat o sırada U F C ile bir anlaşmazlık yaşıyorlar. U F C pandemide Conor McGregor'ı kullanmak istemiyor. Conor da emekliliğini açıklıyor ve Dustin Poirier'le bir hayır işi, charity maçı yapacağını söyleyince U F C birazcık da mecbur kalıyor Conor'ı Fight Island'da dövüştürmeye. Conor bu sefer e, pandemi yok, bir şey yok. Ben Chandler'ı yendikten sonra bu yıl iki veya üç maça daha çıkacağım diyor. E, Chandler maçında sayarak tam dört maça çıkmayı hedeflediğini söylüyor. E, belki pandemi olmasaydı o zaman onu da yapacaktı Conor McGregor. Yapmak istiyordu. Ama tabii ki de pandemi işleri birazcık zorlaştırdı. Çünkü şöyle bir şey var. Cowboy Cerrone maçından sonra idman yapmayı bıraktığını görüyoruz. Yani çok rutin idmanlar. Çok böyle haftada iki kere falan idman yapıyor. Normal bir kamp sıklığında değil tabii ki de. Yani kampa girdiğiniz zaman zaten full hayatınız orası oluyor. Ama şu anda da mesela Conor McGregor yani Instagram'dan vesaire her yerden takip ediyoruz. Yani Chandler maçına böyle aman aman bir dövüşe hazırlanıyormuş gibi değil Conor McGregor. O yüzden de e, ya ben yine böyle Dustin Poirier'deki üçüncü maçı, ikinci maçında da çok beğenmedim de. Üçüncü maçta fizik olarak biraz daha iyiydi. Sanki ikinci maçtaki Conor'ı mı görebiliriz acaba bilmiyorum ama hiç yani e, düzgün hazırlanıyor gibi bir hali yok. O yüzden de ilginç bir Conor izleyeceğiz. E, Justin Gaethje Dustin Poirier maçına da değineceğiz ama Dustin Poirier'in de Conor Chandler maçı ile ilgili bir açıklaması var. Bence Conor zamanlaması ve ritmiyle yaşadığı sakatlığa ve bu kadar uzun bir araya rağmen eskisi gibi geri dönebilirse Michael Chandler'ı knockout eder. Conor sakatlanmadan önceki halinde ise bence dövüş iki roundda biter. iki round içerisinde Michael Chandler'ı bitirebilir diye söylemiş. Dustin Poirier de bildiğiniz gibi Michael Chandler'ı pes ettirmişti. Ee, daha önce Conor'la bildiğiniz gibi yendi. Sonraki maçı da yendi ve iki galibiyeti var Conor karşısında. Ee, Dustin Poirier tabii ki de çok önemli bir isim. Dövüş konusunda çok iyi bir isim. O yüzden onun da analizlerine biraz kulak vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii Michael Chandler, Conor'dan bahsettik. E, The Ultimate Fighter'ın ilk bölümünden de biraz bahsedelim. Ultimate Fighter ben e, inanılmaz bir sükse beklediğim etkiyi yaratarak başladığını düşünmüyorum. Genel M M A medyasında da bence her ne kadar Conor da şu anda ekran önünde olsa genel bir durgunluk var. U F C'nin ard arda bence kötü kartlar yayınlaması, e, kötü kartlar ayarlaması. Nasıl kötü kartlar? Ya bu hardcore M M A fan için şey diyebilirsin yani çok iyi M M A izleyicisi için. Ya hayır abi, bu adamlar prospect, bu adamlar dövüşüyor, bunlar aslında iyi kartlar vesaire. Ama regular izleyici ve genel global anlamda baktığın zaman şu sıralar çok kötü kartlar izliyoruz. O yüzden de e, genel bir düşüş var.
The Ultimate Fighter'ın ilk bölümünde bildiğiniz gibi takımlar belli oluyor vesaire. İlk idmanlar gözüküyor. Conor'ın orada sert idmanlar yaptığını da görüyoruz takımla birlikte. E, maçlar da yapıldı. Yani izlemenizi öneririm. U F C Fight Pass'te var. S Sport Plus'ta olmayacak diye bir söylenti ben duydum. E, o yüzden de bakalım. Göreceğiz. The Ultimate Fighter'da e, bu senede The U F C Fight Pass'ten takip edeceğiz gibi The Ultimate Fighter'ı diyelim. Evet, Justin Gaethje'nin açıklamasına geçelim. Aslında Dustin Poirier'le yapacağı maçta bildiğiniz gibi Baddest Motherfucker kemeri, yani B M F title ortada olacak. Bununla ilgili bir açıklaması var Justin Gaethje'nin. Masvidal ve Diaz B M F kemeri için mücadele ettiğinde bu çok aptalca diye düşünüyordum. Hala bunun biraz aptalca olduğunu düşünüyorum. Ancak bunun aptalca olduğunu söyleyen hayranlara U F C'nin bir dövüşçüye daha pe-, daha fazla pay-per-view bonusu kazanma olanağı sağladığı için bir fırsat verdiğini söylüyorum. Bu kemer tıpkı geçici kemerler gibi kağıt üzerinde bir şampiyonluk. U F C'nin gözünde bir şampiyonsunuz ve U F C'nin gözünde bir şampiyon olduğunuzda farklı ödeme alıyorsunuz diyor. Yani kısaca özetlemek gerekirse e, Justin Gaethje'nin demek istediği aslında şu. Yani bu kemer ortada olsun bence aptalca ama kemer olduğu için ve bir kemer statüsünde olduğu için para olarak, ödeme olarak ve ayrıcalık olarak daha farklı bir konuma e, geçiyoruz bu kemer ortada olduğu zaman ya da herhangi bir geçici veya e, undisputed kemer ortada olduğu zaman diyor e, B M F kemeri hakkında. B M F kemerini tabii biz de ilk başta e, saçma bulmuştuk ama marketing anlamında iyi pazarlamışlardı. Özellikle The Rock'ın oraya gelmesi, Dwayne Johnson'ın. E, ben Mike Tyson tarafındaydım. Keşke Mike Tyson yapsaydı o işi ama Dwayne Johnson tabii ki de Hollywood'un en çok kazanan isimlerinden biri, belki de hala en çok kazananıdır. O yüzden U F C adına da çok önemli bir olaydı. Şimdi Justin Gaethje ile Dustin Poirier arasında e, bu kemeri göreceğiz. Ben Dustin Poirier'in kazandığı bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. O maç üzerinde de ufak önden bir tahmin yapmam gerekirse diyelim ve Koç Javier Mendez'in Habib'le ilgili açıklamalarına geçelim. Evet, bildiğiniz gibi Habib yakın zamanda artık dövüşçü kamplarında bulunmayacağını ve kenarda da bulunmayacağını, dövüş dünyasından e, belli bir süreliğine çekileceğini ve tamamen ailesiyle vakit geçireceğini söylemişti. Ailesi onun için çok önemli. E, Javier Mendez, A K A'nin head coach'u bir açıklama yaptı. İnsanların anlamadığı bir şey var. Habib insanlara koçluk yapmayacağını asla söylemedi. Yani söyledi ama yani bunu tabii ki de ilelebet demedi. Onu demek istiyor herhalde. Ailesiyle vakit geçirdiği için köşede kalıp dövüş kamplarına gitmeyeceğini söyledi. Gelip orayı ziyaret edip adamları eğitmeyeceğini asla söylemedi. Bunların hiçbirini asla söylemedi dedi.
Ve söylediği şeylere söylediği zaman diliminde sadık olduğunu, daha sonrasına geleceğine bakacağını, bir noktada gelip bana ve A K A'deki isimlere yardım edeceğine inanıyorum dedi Habib için e, Javier Mendez. Habib konusunda şunu söyleyelim. Habib bir dövüşçüden daha fazlası. Çünkü bir bölgede çok önemli bir isim. E, Mahaçkale'de, Dağistan'da e, çok önemli bir figür. Sözü geçen bir figür ki babasından zaten o e, title, o rütbeyi aslında devir aldı Habib ki karakteriyle de olsun, hani ağırlığıyla da olsun bunları sağladı. Dediğimiz gibi bir dövüşçüden daha fazla şey var, e, etkisi var. Ve bence şöyle, Habib e, ben dövüşü bırakıyorum, ailemle ilgileneceğim falan dediği zaman ya o konu sadece ailesiyle ilgilidir. Büyük ihtimalle çok başka işleri de vardır orada. Farklı iş kollarını da bildiğiniz gibi yürüyor. Politik de bir isim. Çünkü ona mecburen politik olmak zorunda. Çünkü orası e, Rusya'nın içinde olan bir bölge ama e, genel demografik yapısıyla, insan yapısıyla, kimlik, coğrafi yapısıyla farklı bir yer. E, o yüzden orada da söz sahibi ve oralarda da bulunması gereken bir isim e, Habib Nurmagomedov. O yüzden de ben onun e, bu şekilde devam edeceğini ve belki yakın zamanda ya da İslam'ın önemli maçı olduğunda, daha da önemli bir maç olduğunda geri döneceğini düşünüyorum. Bu arada İslam demişken The Ultimate Fighter'ın ikinci bölümünde İslam var. Ee, orada da bakalım Conor'la karşı karşıya gelecekler mi? Fragmanda göstermediler ama böyle de bir sürpriz olabilir diyelim ve diğer haberimize geçelim. Evet, Joe Rogan Francis Ngannou'nun P F L ile ilgili anlaşmasına bir yorum yaptı. Onunla ilgili konuştu. Tabii Francis Ngannou'nun P F L ile anlaşmasına Conor da bir yorum yapmıştı. Jon Jones da yapmıştı. Conor onun için iyi olabilir, iyi adımlar attı. Diğer dövüşçüler için iyi işler yaptığını düşünüyorum ama en iyi mücadeleyi orada bulabilir mi? Bence bir soru işareti demişti. Bu işi bir numaralı şirkette belli şartlar altında anlaşarak yapmak varken daha farklı bir şekilde belki de elini rahatlatacak ama rakipler konusunda soru işareti yaratılacak bir organizasyonda dövüşecek demişti. E tabi Francis Ngannou şimdi P F L'e nasıl yıldızlar getirmeyi planlıyorlar beraber bilmiyorum ama Conor'ın burada dediğinde de hak var. Çünkü U F C'de dövüşmediği için artık mesela her kemer savunduğunda vesaire bu olaylar tartışılacaktır maç kazandığında. Ee, özellikle de zaten Jon Jones'la dövüşmediği zaman bence hep bir GOAT kısmında bir soru işareti olacaktır onun için, kariyeri böyle dolu dizgin giderse. E, Joe Rogan bir açıklama yaptı. Dedi ki Francis'in P F L'e gidişini büyük bir kayıp olarak görüyorum. Beni gerçekten üzüyor. Para kazanacağı ve boks yapacağı için onun adına mutluyum ama bu adamı U F C'de izlemeyi seviyorum diyor. Bu hepimiz gibi.
Ya burada iki taraflı bir şey var. Hem Francis Ngannou çok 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 iyi bir anlaşma aldı P F L'den. Çok özgürlük alanı kazandı. Hem boksunu yapacak hem Afrika tarafında söz sahibi olacak. Böyle bir yatırım yapacaklar. Çünkü hem P F L'de önemli bir yeri olacak. Hem ağır siklet konusunda şimdi ve sonrasını dizayn eden isimlerden biri olacak P F L için. Yani çok büyük bir anlaşma yaptı kendi adına. Ama tabii ki de e, U F C'de bir numaralı şirketle dövüşmemesi her zaman bir eksi olarak yazacaktır diye düşünüyorum. E, bir numaralı şirket demişken U F C'den de bir haber verelim. U F C iki bin yirmi iki yılında üç yüz seksen yedi milyon dolarlık bir gelir elde ederek diğer tüm boks ve M M A organizasyonlarını geride bırakmış. Hem U F C'nin tabii ki de, e, sabit bir rengi olması, boks gibi ayrı ayrı dallara bölünmemesi, iyi yönetilmesi bence. Tabii ki de bu dövüşçü gelirleri konusunda vesaire demiyorum. Yani doğru bir takvimde ilerleyip buna sadık kalabilmeleri, e, sürekli kartlar çıkartabile-, çıkartabilmeleri, hafta sonlarını sürekli dolu geçirmeleri tabii ki de U F C'yi böyle bir dönem bir çarka çeviriyor. Aslında yıldız konusunda ben zorlandıkları bir iki üç yıl olarak görüyorum U F C'nin, bu yılda dahil. Ama ona rağmen tabii ki de bütün boks organizasyonlarını ve M M A organizasyonlarını geride bırakmaları çok normal. M M A'yi geride bırakmaları normal ama tabii ki de e, boksu da geride bırakmaları bence, e, güzel bir M M A adına ve U F C adına güzel bir etki diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve son haberimize geçelim. Mackenzie Dern ile ilgili. Mackenzie Dern bildiğiniz gibi kocasından boşandıktan sonra eşi bir geri dava açmıştı. Karşı dava ve şiddet gördüğü için tazminat talep etmişti. Mahkemede Mackenzie Dern'ün kocasına şiddet uyguladığını sabit gördü ve dört bin dolarlık aylık bir tazminat belirledi. Mackenzie Dern kocasına dört bin dolarlık bir tazminat ödeyecek her ay ve on bin dolar da mahkeme ücretini ödeyecek. Eski eşinin Mackenzie Dern için, e, çok negatif bir <laughs> mahkeme sonuçlanması. Daha doğrusu normalde hep şeyi görürüz. Yani, e, keşke olmasa ama işte kadına şiddet ve orada tazminat daha çok kadına gider ama burada bir erkeğe şiddet durumu var. E tabi eşiniz M M A dövüşçüsü olunca, e, bu tarz durumlarda ortaya çıkabiliyor. Aylık dört bin dolar Amerika'da iyi para. E, eşi bence iyi bir dava kazanmış, onu söyleyelim. Ya şiddet gördü mü vesaire onları nasıl kanıtladılar? Büyük ihtimal rapor alarak vesaire ama, e, Mackenzie Dern büyük ihtimalle onu temyize vesaire götürecektir. Çünkü menajerlik şirketinin avukatları herhangi bir dövüşçü, sporcu kim olursa olsun böyle davalarda bu işi sürüncemeye götürüp, e, en azından kararın onanmasını geciktiriyorlar ve belki de burada bir senelik, iki senelik E, zaman kazanıyorlar sporcular için. Tabii bekleyip göreceğiz. Buradan da haberler gelirse sizlere iletiriz diyelim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Haberleri, gündemi değerlendirdiğimiz bir bölüm yapalım dedik ve sizlere dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık, yorumladık. Sizin de bu haberlerle ilgili yorumlarınızı merak ediyoruz. Bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Abone olup takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. U F C ile kalın.